Merhaba arkadaşlar. Cama kuş çarptı. Kanalıma hoş geldiniz. Size karantina ne yaptığımı şöyle kısaca anlatayım. Dizi izledim. Dizi izledim. Film izledim. Film izledim. Kitap okudum ve yattım. Bunların hepsi sadece benim karantina sürecimdi. Ve bunları yaptığım için çok üzülüyorum. Bir de YouTube videoları izliyorum. Deli gibi YouTube videoları izliyorum. Anlatamayacağım <laughs> kadar YouTube videosu izliyorum. İzlediğim YouTuber'lardan da nefret etmeye başladım. Bana bir artık itici gelmeye başladılar. Ee, bu konuya döneceğiz. <laughs> Bu konuya döneceğiz. Size malzeme çıkacak. Anlayacaksınız çünkü kimlerden bahsettim veya kimden bahsettiğimi. Ne, niye boş yapıyorum ki ben? Ben niye boş yaptığımı asla anlamadım. Olsun. YouTube'da izlediğim en çok video türü şu. Boş ev turu, ev turu, kitaplığımı düzenliyorum turu, evimi döşüyorum turu, evimi temizliyorum turu, ev duvarlarını yapıyorum turu, evin boyuyorum turu, aynayı boyuyorum turu, her şey yapıyorum turuydu. Ve ben de çok düşündüm, deli gibi düşündüm. Ve dedim ki ben de bir evi döşeme turu yapacağım. Ama sonra fark ettim ki benim evim yok.
Mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
Bu yüzden de çok güzel bir şeye karar verdim. Böyle bir şey yapamayacağım için bu videoya bunu sıkıştıracağım. Şöyle gördüğünüz buradaki Avengers posterini kaldıracağız sizinle birlikte. <laughs> Bunu bu videoya sıkıştırmak istedim. Hızlıca bunu kaldıralım ki ben birazcık zevk alayım bu işten. Evim olduğu zaman da ev döşemesini teker teker göstereceğim. Kusacaksınız. Oldu mu? Görüyorsunuz belki. Ay. Bitti. Evet, şimdi balkondayız. Burada çok güzel bir şey yapacağım. Feci güzel bir şey yapacağım. Eğer rüzgar sesi falan gelirse rahatsız olan çıksın. <laughs> Herkes makyaj yapıyor bu aralar. Çoğu kız. Ee, ben yapamayacağım için, yani makyaj erkeklere göre değil falan demiyorum. Sevmiyorum makyajı. O yüzden de üf, bu ne duyarı? Ben anlamadım. Duyar kastım demin. Kesinlikle boş veriyoruz duyarı. Ben parmak boyası aldım kendime. Bu parmak boyasını koronadan önce almıştım. Ve e, yüze sürülebileceğini düşünmüyorum. Ama ben yüze süreceğim. Yani kutusunda hiçbir şekilde yüze sür veya yüze sürülmez yazmıyor. Bence eğer ele sürülebiliyorsa elde bir ten, bir vücut. Bu yüzden benim de yüzüme sürebileceğini düşünüyorum. Siyahımız var. Yeşil, mavi, beyaz, sarı.
Ve kırmızı. Ve aynı anda da dedikodu edeceğiz. Benim en sevdiğim şeylerden biri dedikodu. Şu konulardan konuşacağız. Gereksiz özgüven, aşk ve beyinsiz insanlar. Hadi başlayalım, ben çok heyecanlıyım. Resim yapacağım yüzüme. Yani. Abo. Bir facia yaşayacaktık. Yeni tripod aldığım için artık telefonum düşmüyor. Bu yüzden çok mutluyum. Papatya çizelim. İnşallah akmaz. Ve aynam yok. Sadece telefonda bakarak yapacağım her şeyi. Bu sapı. <laughs> Ben bir peçete getireyim. Bir de saçlarım çok uzadığı için ve saçlarımı asla beğenmediğim için taç getireceğim. Evde hangi taç var Allah biliyor. Evet, tacı getirdim. Böyle bir taç buldum. Hadi bakalım takalım. Nasıl takıyoruz? Şöyle. Dur. Hayatımda hiç taç takmadım. Ha? <laughs> Evet. Gereksiz özgüvene geçelim. Şimdi bazı insanlar var. Bu insanlar gerizekalı. Aptallar. Şöyle. Bu insanlar şimdi saçlarını yapıyorlar. İşte e, vücutlarını yapıyorlar. Böyle vücutlarını yapmıyorlar. Güzel kıyafet giyiyorlar. Ondan bahsediyorum. Çoğunlukla kızlar zaten. Ve Instagram'a post atıyorlar veya story atıyorlar. Abi iğreniyorum. Kusasım geliyor. Yani niye? Niye bunu yapıyorsun? Ve korkuyorum yani her an çıplak foto atabilir diye. Tamam, ben mutlu olurum bu fotoya da. Niye yani? Senin bedenin iyi değil, fiziğin bok gibi. Niye hala o fotoğraf atıyorsun bilmiyorum. Gereksiz özgüven. Kesinlikle linç yiyeceğim. Umurumda bile değil. Papatyanın sarısını yapalım. Gelin. Oluyor mu? Ben bunu hiç papatya benzediğini düşünmüyorum. Ay şuraya çok geldi. Bu gereksiz özgüvenden bahsetmişken aptal saptal işlerdeler. Yani hiç beğenmiyorum. Sonra insanlarla kendini kıyaslıyorlar ve yani niye kıyaslıyorsun ki? Bir de hani senden yükseğiyle değil, küçüğüyle kıyaslıyorlar ve bu bence çok rahatsız edici. Yani niye kendini küçüğüyle kıyaslayıp da şey dersin ki? Ama bak ben bundan daha başarılıyım. Hayır abi, başarılı değilsin. Değilsin yani. Bu işte gereksiz özgüven bence. Bir de bir YouTuber var. Şimdi anlayacaksınız kimden bahsettiğimi. Her dakika fotoğraf atıyor. Linç yiyeceğini bile bile böyle fotoğraflar atıyor. Yani diyor ki galiba halk düzeldi, ben bunu atayım. Ay sonra ağlıyor. Sonra storylerde bunu açıklıyor. Yapma. Niye bunu yapıyorsun? Yani hiçbir şeyin gereği yok. Sen ya zaten linç yiyeceksin. Yani linç yiyeceğin bir fotoğrafı niye oraya paylaşıyorsun ki? Neyin gereği bu? Neyin gereksiz özgüveni? Asla anlamıyorum. Asla. Sonra ağla kudur. Umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Bitti. Papatyanın şimdi beyazlarını çizelim. <laughs> Çok eğlenceli. Kendimi şu an birinci sınıfta gibi hissediyorum. Bakın. <laughs> Az bok gibi oluyor. Ay taç niye yakıştı? Oldu ama bu papatya olmadı. Sarılığı nerede mık? Dur biraz daha çizelim be.
Neyse işte. Bu gereksiz özgüvenli insanları artık anlayamıyorum ve saçma saçma hesaplar açıyorlar. Buna da hala sinirliyim. Bence oldu işte, al. Çok güzel. Papatya mı? Papatya. Papatya yani gayet de güzel. Kimse asla kötü diyemez buna. Çocuk musun diyebilirsiniz ama evet çocuğum, umurumda bile değil. Şu beş yüz olalım da bir kötü yorumlarınızı okuyayım. Hadi beni beş yüz yapalım. <laughs> beş yüz abone geçince net kötü yorumlar okunacak. Ve soru cevap yapacağız. İşte sevgilim var mıdır, şudur budur. Hepsini size açıklayacağım. Şimdi aşka geçelim. Ben şurama kalp çizeyim. Nasıl fikir? Bence gayet eğlenceli. Oluyor. Oluyor ne ya? Türkçeyi katlediyorum her gün. Çok iyi oldu. <laughs> Bok gibi oldu. Umurumda bile değil. Aşk menfaattir. Aşk gerçekten menfaattir. Yani menfaat olmayanı söyleyeni yedi köyden kovuyorlar. Öyle bir deyim vardı. Deyim kullanmak istedim. Burada Türkçemi size göstermek istedim. Neyse. Çünkü şöyle diyelim. Şimdi arkadaşlarınız var. Kendi ilişkinizden bahsetmiyorum şu an. Şimdi arkadaşlarınız vardır. Tamam mı? Bu arkadaşlarınız neden ayrılırlar? Sevgililer niye ayrıldıklarını düşünelim de. Lütfen bunu düşünür müsünüz? Göstermiyordur işte. Benim gösterdiğim ilgiyi o bana gösteremiyor. Veya o beni asla dinlemiyor. İşte o benim yanıma hiç gitmiyor. Eğer şehir dışınızdasınız işte o siz hep gidersiniz ama hiç onun yanında olamayacağınız için der ki sen benim yanımda değilsin, bence ayrılalım veya ara verelim. Abi saçmalamayın ya, bak bu yüzden ayrılırlar işte, anladınız mı? Anladınız mı? Bence bu zeka işi yani, bunu anlamanız gerekiyor. Kesinlikle menfaat işi. Yani siz ne kadar ilgi verirseniz o kadar o aşk tutulur. O sevgi, o ilişki ilerler. Çünkü bence aşk ne kadar ilgi gösterebileceğindir karşı tarafa. Ne kadar ilgini belli edersen, o da sana ilgisini belli ederse bu zaten her şeyle bütünleşir. Ama yok bu aşk değildir, şudur budur derseniz de siz kendinizi kandırırsınız bence. <laughs> Hiçbir şekilde aşkın öyle olduğunu düşün, öyle olduğunu düşünmüyorum. Sizin bildiğiniz gibi. İşte harikalar diyarı. Ne saçmalıyorsun? Abi ben bugün neden neden bu kadar boş yapma esnasındayım? Boş verin. Çok eğlenceli bir video oluyor bence. Boyayalım biraz daha. Şuraya kuş çizeceğim. Yeni kararım bu. Kuşuma şimdi bak, martı bu. <laughs> Bakın martı. Dur biraz daha ucu şöyle olsun. Bakın martı çizdim. Çok güzel abi. Beyinsiz insanlara mı geçiyoruz şimdi? Kesinlikle beyinsiz insanlardan konuşabilirim. Mavinin güzelliği. Bence bir gökyüzü yapalım. Bu beyinsiz insanlar var ya, ne kadar beyinsizler. Şöyle, şimdi hepimiz Zoom'dan işliyoruz dersi normal olarak. Ve Zoom'da işlerken sıkılıyoruz. Bu çok normal bence yani. Buna ben bir laf edemem. Çok normal. Ama Yani hoca bir soru soruyor. Eğer İngilizceniz varsa şöyle bir soru. And ve so yerleştireceksin bir yere. Bunu yerleştiremeyen de okumasın. Anladınız mı yani? Bari bir dene, bari bir oku da dene. Hiç denemiyorlar ve beni sinir ediyorlar. Gerçekten yani sınıftaki herkesten memnunum. Kimseyle bir problem yok ama yani niye denemiyorsunuz ki? Niye şanssız denemiyorsunuz? Beyinsiz misiniz ya? Of, kesinlikle linç yiyeceğim ama umurumda bile değil. Yanlışlıkla ne yaptım? Sınıf grubuna gidip şey mesaj attım. Bunlar nasıl B iki plus? Bunlar nasıl buralara kadar gelmiş? Ya mal mısınız yazdım ve yanlışlıkla bunu sınıf grubuna attım. Çok üzücü. Çok üzücü bir olaydı ve İrem bana şey yazdı direkt. Yetkin. Yanlış grupta yazdığını fark etmesi için böyle yazdı. Ben dedim ki efendim. Sonra fark ettim ki yanlış grupmuş, hemen sil hemen sil. Ben burada kimseye alınması için söylemiyorum. Sadece herkesin çeki düzen vermesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bir yazacak şey, sen kendine çeki düzen ver. Ben zaten kendime çeki düzen veriyorum. Bir numarayım. Kuşlar geçer üstümüzden, kuşlar geçer. Böyle bir şarkı yok ki amık. Çok güzel oldu. Deli gibi beğendim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda linçinizi görmek istiyorum. <laughs> Yani yorumlarda buluşalım, hep birlikte eleştirisi olarak konuşalım. Aşk ne, gereksiz özgüven ne, beyinsiz insanlar kimler nedir? Bunların hepsini konuşalım böyle çatır çutur hepsini böyle bir bakalım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hiçbir yerimi hissetmiyorum. Asla. Ay saçım geldi. Neyse.